Kahtalı. Bak bütün sazlarım şey merak.
Bravo.
Ahliyaman. Oraya yapsana bir.
Ahliyaman, vahliyaman, ahliyaman, vahliyaman. Burası bizim Adıyaman, burası bizim Adıyaman.
Burası bizim Adıyaman. Yapsan onu en sonu.
Burası bizim Adıyaman. Evet, yarı fiske.
Sen siye gelme, laya gel bakayım. Çok teşekkür ederiz Kahtalı Mıçe'yim benim. Canını yerim sen. Anamın, anamın akrabası ben de akrabam sayılır.
Benim başımın tacısın.
Anamın akrabası benim başımın tacıdır.
Bu arada özür dilerim. Kahta'dan, Adıyaman'dan sana selam getirdim.
Buradan Adıyaman'a, Kahta'ya selam olsun.
Peki Leyla Tatlı teyzenin adına e, çok güzel bir kreş yaptılar.
Evet.
Çocuk kreşi.
Biliyorum, biliyorum.
Haberim var.
Şeyde, yardımda da bulunduk.
E, yani evet.
Emirle, emirleri olur. Anamın, anamın şeyini oraya şey yaptılar ya.
Estağfurullah. Berat sahibi kardeşimiz ellerinden öpüyor. Çok memnun dileklerini söylüyor.
Sen de saygı ve sevgilerimi söyle.
Evet.
Buradan da sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Sağ olun.
Anam için yapılan her şey halaldır. Helal hoş olsun.
Helal hoş olsun.
Bütün annelerin elleri ayakları öpülsün.
Helal olsun. Kara köprü narlıktır diyeceğim baba.
Gerçekten.